Oh, akşam oldu ya. Bir gideyim de bu geri zekalı ne yapıyor yukarıda? Lan Zigot neredesin geri zekalı? Yemek yiyeyim de yatayım ya. Çok acıktım amına koyayım. Zil mi çaldı? Bu kim lan? Oğlum bu kim?
Siz seçildiniz evladım. Siz seçilmiş kişilersiniz. Sanayi bölgesinde bekleniyorsunuz. Ekipmanlarınızı hazırlayın.
Oğlum sen ne diyorsun? Lan lan geri zekalı gel buraya, neredesin? Lan oğlum. Oğlum gelsene buraya. Lan nereye gittin? Oğlum bu sanayi manayi nedir? Bak sanayi bölgesinde sizi bekliyoruz. Siz seçildiniz bir şeyler dedi. Ne alaka lan? Oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Lan Zigot! Zigot!
Mi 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 mi.
Lan geri zekalı kalk. Bunlara bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ortalığı dağıtmışsın. Kalk.
Ne vuruyorsun?
Lan geri zekalı ne biliyorsun bana mal?
Sen niye bana vuruyorsun ya? Ben uyuyordum, görmüyor musun? Uyuyan hiç saygısızlık yapılır mı?
Bana ne oğlum? Oğlum bak geri zekalı mısın? Vallahi seni sikerim burada çocuk ha.
Gecenin körü olmuş, sen benden ne istiyorsun ya?
Lan oğlum. Bak kapımıza gizemli bir adam geldi. Sen hala burada boş boş konuşuyorsun. Geri zekalı.
Gizemli adam mı?
Gel aşağı gel.
Kim geldi lan? Oğlum onu deşerim, yemin ederim ha. Nerede o?
Tam da buradaydı. Ananı sikim, ona amına koyayım. Onu sok beni, yaklaşma, sikerim senin götünü bak.
Döner bıçağı çaldım.
Oğlum bak ne dedi biliyor musun bana?
Ne dedi?
Dedi ki siz seçildiniz dedi amına koyayım. Sanayide sizi bekliyorlar dedi. Ne alaka amına koyayım? Biz niye seçildik lan?
Çırak mı olacağız lan biz?
Oğlum ne çırağı, geri zekalı mısın? Gizemli adam geldi diyorum. Geri zekalı mısın? Berber gelir amına koyayım.
Lan sanayi ne alaka salak? Ne yapacaksın? Traktör tekerleği mi olacağım amına?
Lan geri zekalı mısın oğlum sen? Gizemli bir adam geldi diyorum. Sanayiden bizi seçmeleri için böyle kılık kıyafeti gaddar gibi olan adam mı gönderirler amına koyayım?
Gaddar mı?
Şimdi bizim oraya gitmemiz için bir takım eşyalar almamız lazım değil mi canım benim?
Evet.
Ee, yani o eşyaları nerede buluruz? Ben sana söyleyeyim. Nerede buluruz canım benim?
Ben nereden bileyim amına?
Şimdi bak şimdi sana şöyle yapayım. Şu heykeli görüyor musun, şu heykeli?
Ha, o sana girsin işte.
Orospu çocuğu konuşma, sikerim senin götünü. Bizim orada götümüzü sikebilirler. Ee, bizi domaltabilirler. O yüzden her önleme karşı önlem almamız lazım, o yüzden gel.
Geliyorum. Hii, vay piç buraya düzenek kurmuş.
Ya.
Hepsini alma, bana da bırak, sikerim ha.
Dursana gerizekalı sen amına kodum, boğulacaksın, siktir git. Mala bak amına koyayım al. Önemli bir şey olmadıkça bunları kullanmayı.
Bunlar ne oğlum?
Sen silah kullanmayı biliyor musun lan?
Oy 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 oy.
Yarram.
Ee, bilmiyorum nasıl kullanacağım ben bunu. Ananı sikeyim lan.
Amına kodumun beyinsiz.
Buna ne oldu lan böyle? Iron Man oldu amına koyayım. Sen C I A ajanı mısın amına? Benimki niye komple camda, seninki koruma lan?
Ya amına koyayım bak, önden sen gideceksin. Sen daha küçüksün. Benim yaşayacak gençliğim var. Ben ergenim, tamam mı? Sen bir şey olmaz. Seni çocuk diye gömerler giderler. Orospu çocuk.
Orası bir konuşma. Orospu.
Kimsesiz bir orospu çocuğusun sen, tamam mı? Kim kilin kimsen yok senin. Siktir git şimdi. Ben ölürsem hayatımız biter, tamam mı? Sen tek başına ne yapacaksın? Amına kodum. Orospu mu olacaksın? Ha, o çizgini amına kodum. Seni sikerim çocuk bak.
Elim kaydı. Eli midir nedir amına koyayım. Kapıyı da kilitlememiş. Fakat aa demir adam oyuncağı.
Ya yarram uyanma da gelsene buraya amına kodumun çocuğu.
Oyuncağım gitti. Aa, oyuncağım gitti ya senin yüzünden. Sus.
Ha sikerim ben lan seni yarram. Dikkatli ol, dikkatli ol. O ne amına koyayım? Yolun ortasına. Amına siktimin beyinsiz seni. Sikerim bak. Ne lan?
Bana vurdu.
Oğlum o ne lan? Oğlum. Ha inekmiş amına koyayım, altıma sıçtım ya.
Lan. Senin ben gözlerini sikeyim ama.
Çıkar vallahi altıma sıçıyorum. Çıkar ya geri zekalı. Ha sen çıkar, geri tak onu, geri tak. Amına koyayım, yolun orta, caddenin ortasında inek ne arıyor amına?
İnek, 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 inek.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Sen otistik misin evladım? Sen otistik misin evladım?
Aramaya.
Seni sikerim bak çocuk, gel buraya. Evet geldik sanayiye. Biz buraya nasıl çıkacağız? Birimiz zigot, birimiz ergen, nasıl yapacağız?
Bekle ben kafamla kırmaya çalışıyorum şimdi. Şimdi ben, sen bana taş kafa dediğin için
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Senin sağlıksal problemlerin mi var çocuk? Bağırttırma beni burada bak, içeride adam insan var, sikerim senin belanı bak.
bokumu ye. Golem mi öldürüyorsun?
Ananı sikeyim, gelme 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 gelme, ananı sikeyim gelme.
Oros.
Gerisi ordu dolu, gelme.
Dur dur benim. Dur dur benim boyum küçük, ben girerim, ver ver blok ver.
Senin boynunu da sikerim, seni de sikerim.
Ben amını.
Hamam böceğine benziyorsun, siktir git.
Bekle abin şimdi ninja taktiklerini kullanacak.
He? He? Amına kodumu beyinsiz. Geri zekalı
Amına öl amına. Gel gel temizledim gel.
Lan geri zekalı, sen hani silah kullanmayı bilmiyordun. Amına kodumun beyinsizi.
Oğlum abin icraat yapıyor, haberin yok amına kodum.
Sikerim şimdi, yürü. Buradakilerle devam etmemiz lazım, bekle. Burada adam insan var mı? Git bak lan.
Bakıyorum bekle. Üf ne buldum bir baksana.
Geri zekalı mal.
Aralarına sızacağım bekle.
Siktir git.
Dur abin halledecek gelecek. E ne yapıyorsun lan orası?
Bu çocuğu rahat dursana bak, sikerim ben lan, adam insan da olur.
Bıçağımı aldım bıçağımı aldım bıçağımı aldım.
Zekalı. Ben almasam öleceksin. Amına kodumun geri zekalı seni.
Ama ruhu çıktı amına koyayım. Geliyor geliyor.
Geri zekalı niye ateş ediyorsun? Amına kodumun beyinsiz seni. Alarma geçtiler geri zekalı mal.
Lan piç bana sıkıyorsun.
Alarma geçtiler, alarma geçtiler mal beyinsiz seni.
Oğlum ya bunlar dostsa biz niye öldürüyoruz bunları? Hayır adamın sikinde değil. Aa açık yer var.
Oğlum bu Oğlum bu kadar mı?
Ben geçerim buradan, sen geçemezsin, ağlak odur.
Oğlum bekle. Amına sikeyim. Bekle bekle, bunlar alarma geçti oğlum, bizi bekliyor. Dur dur geri çıksana. Amına kodum bu çocuk, geri çık, geri geri. Geri zekalı geri çık.
Ee, vuramadık oğlum.
Ne yapacağız biz? Bunlar bizi siker ki. Ben ananı sikeyim. Senin Allah belanı versin. Geri zekalı ne yapıyorsun o? Bıçakla orayı deşmeye çalışıyor. Senin ben beynini sikerim çocuk.
Dur dur. Dur dur abin ninja taktikleri gösterecek.
Oğlum ninja taktiğini sikeceğim artık.
Çekil. Çekil.
Siktir git, senin ninja taktiklerin yüzünden öleceğiz lan.
Çekil.
Mal. Lan.
İzle lan beni.
Görecekler ki çekil çekil görecekler amına kodum.
Beni, beni, beni izle, al şunu, beni izle.
Çekil.
Beni izle.
Geri zekalı seni, geri zekalı beyinsiz. Amına kodum çocuğu. Amına kodum ne yapıyorsun? He? Sikerim senin belanı.
Lan orospu tünel kazıyor senin için daha ne istiyorsun?
Amına kodum. Siktir git, siktir git treni de seni de sikerim sikerim.
Ha salak herif, burada kaldık.
Salak herif sensin geri zekalı. Oraya geçmeye çalışıyor.
Kazılmıyor amına.
Burada ne işimiz var bizim ya? Hiç sorgulamıyorsun da salak salak işler yapmaya.
Vurma bana, vurma bana. Ananı sikeyim, bu adam çok zeki.
Matematikten on aldı amına koyayım. Hepsi burada. Hazır mısın lan? Dalalım mı dalmayalım mı amına koyayım?
Hazırım lan dalayarak. Alalım diyorum işte.
Amına Amına götünü dağıtırım. Yürü. What? Öleceğim. Öleceğim. Geri zekalı, boş yere ateş etme, tüm ülke alarma geçti senin yüzünden. Çocuk seni harbi sikerim bak.
Ya yürü amına koyayım ya. Ee biz niye böyle bir şey yaptık şimdi?
Bilmiyorum, yürü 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 devam et sanayi. Bizi sikecekler komple, bekle.
O sesler ne amına?
Şimdi bu adamlar nerede? Bu ne oğlum bu san... Oğlum bak. Gece gece sanayi sanayiye giren ya çalıştırırlar ya da domaltı sikerler de.
Ananı sikeyim, oradaki adam ne lan?
Geri zekalı altına sıçmış amına koyayım. Geri zekalı eee koktu. Ne yapacağız burada? Bizi ne bekliyor? Ya vallahi biz nereye geldik oğlum? Ne yapacağız? An Aa! Orada! Lan Zigot! Lan Zigot!
Abi.
Lan lan Zigot! Bırak kodum orada. Zigot! Lan geri zekalı! Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım, ne oluyor lan? Yukarıda gördüm, yukarıda gördüm onu, onu yukarıda gördüm. Elim acıyor, amına eşek siken elim acıyor. Buradaydı. Yemin billah buradaydı. Neredesin lan? Oğlum hepinizi bitireceğim. Hepinizi bitireceğim. Zigot almayacaktınız benden. Zigot önemli parçam benim oğlum. Zigot benim önemli. Sikerim götünüzü. Zigot. Burada! Zigot nerede lan? Lan Zigot!
Ona yaklaşamazsın küçük adam.
Lan gerizekalı, ne demek yaklaşmayacağım? Ver lan kardeşim bana. Ver!
Kardeşini alman için bir takım işlerini yapman gerek.
Oğlum ne istiyorsun söyle lan. Söyle!
Sanayideki herkesi katletmen gerek. Yoksa kardeşini alamazsın.
Oğlum seni gebertirim. Ben buradaki tüm herkesi nasıl öldüreyim oğlum bak. İsmin katliamcıya çıkar benim. Sen gerizekalı mısın lan?
Dediklerimi yapmadığın sürece kardeşini alamazsın.
Zigot'u bana ver gideyim. Zigot'u bana ver. Oğlum sikerim senin belanı bak. Zigot'u bana ver, siktir olup gideceğim buradan. Bak dediğini de yapacağım oğlum. Bak dediğini nasıl yapayım ben? Gerizekalı mısın? De dediğini sen yap sen sen. Ben nasıl yapayım? Ben nasıl yapayım oğlum onu?
Dediklerimi yapmadığın sürece kardeşini alamazsın. Bu da sana son şansın.
Ya canım benim, anlamıyor musun? Bu sanayi bu ülkeye bağlı. Ben buradaki bir adamı öldürürsem benim ismim, soy ismim, her şeyim kirlenir. Ya abicim ben katliamcı olarak alırım, beni alırlar alırlar. Gerizekalı mısın? Sen bana bunun garantisi... Bak sen bana bunun garantisini sağlıyor musun? Bana bak! Bana bak! Çocuğu. Lan Zigot kalk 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 kalk. Kalk kalk.
Ben vurma bana.
Çözdüm, bağını çözdüm, kalk. Oğlum bize ne dediğini duydun değil mi? Kulağın sağır değildir inşallah.
Ee, şey benim kulağım da tıkadı o piç. Ne dedi?
Sanayideki herkesi öldürecekmişiz, biliyorsun değil mi?
Ee, ben öldürmem, bana ne, bana ne? Bana ne, ben öldürmem, bana ne?
Onlardan topladığımız ganimetleri bunun içine getirecekmişiz. Bak ben bu bunu sikerim ha. Onu yapmazsam da tüm ailemi katledeceğimi söylüyor. Geri zekalıya bak. Seni dahi. Seni de öldürecek oğlum. Hepimizi öldürecek.